Ben size bir örnek vereceğim. Ben bu dışarıdan gelenlerle ilgili çok ciddi rahatsızım. Halk da çok rahatsız zaten, bunu biliyorsunuz tabii ki. 12 milyon yabancı var. Bunun yaklaşık 1,5 milyonu zenci. Biz bunlarla aynı sınıra sahip bile değiliz. Aynı kıtada da değiliz. Bu adamları kim soktu bu ülkeye?
Duyduğumuza göre Karabük Üniversitesi'ndeki olaylardan sonra teşvik edildiği bile ortaya çıktı gelsinler diye.
Hayır, iklim kaçakları adı altında bunlar İngiltere'ye, Almanya, Fransa'ya gidecekti. Bunları Almanya ziyaretinde Cumhurbaşkanı'nın buraya kaktırdılar. Birincisi bu. İkincisi 3 milyon civarında Amerika'nın Afganistan'da savaştırdığı bir grup var biliyorsunuz. Bunlar savaşçı, hepsi genç. Ortalama yaşları 23-24. Bak bu bilgiler devletin bilgisi. Benim bilgim değil, basında bunlar yer aldı. Bunları soktular. Arkasından yine devletin bilgisi, resmi rakamları en az 5 milyon. Suriyelileri buraya soktular. Bunların içinde de pek çok örgütler, yabancı güçlerin denetiminde olduğunu düşündüğüm pek çok insan var. Çünkü bunların hiçbir denetimi yok. Mafya durumunu zaten biliyorsunuz. Sokaklarda çatışmalar var. Korkunç bir esrar eroin merkezine dönüştü Türkiye. Bunun hesabını soran yok. Bundan önceki bakandan bunun hesabı nasıl sorulmaz ya? Tonlarca, 13-14 tane her gün bir ekip çökertiyor yeni bakan. Niye öncekinden bunun hesabı sorulmuyor? Biz ekonomiye dönelim. Bugün fiyatlar korkunç derecede yüksek. Ben size bir iki örnek göstereceğim. Bakın bunlar güncel arkadaşlar. Bakın zeytin süpermarketten çekilmiş.
400 lira, 360 lira, 395 lira.
En ucuzu 240. Şimdi sucuk salama geçelim.
O da 800 lira en ucuzu galiba. 560 liraya da var ama onu göremedim.
Evet, bir emekli 10 kilo alamıyor. Etler de 809'dan aşağı değil. En basit kıyma bile 500'den aşağı değil. Yani alması mümkün değil. Şimdi bunlar niye böyle? Ben size yine matematikle cevap vereceğim. Kesinlikle en büyük sorun şu. İri iri etiketli bir sürü medya soytarısı. Yani önünde profesör doçent diye bir sürü isimler verilen kişiler kafadan atma bu yabancıları hiç ağzına almadan ekonomiyi anlatmaya çalışıyor. Kardeşim 12 milyon insana sen dalga mı geçiyorsun ya? 12 milyon insanı 250 bine böl. 250 bin Isparta'nın nüfusudur. Ben Ispartalıyım, özellikle bu örneği veririm. Tam 48 tane Isparta ediyor. 48 Isparta ediyor. Bu nüfusu siz nasıl sokarsınız bu ülkeye ya? Şimdi rakamlara tekrar döneyim. Bu 12 milyon insan bir öğünde sadece bir yumurta yese günlük 12 milyon yumurta etme mi? Arkadaş senelik 1,5 milyar yumurta yiyor bu adamlar. Bu yumurtalar armut ağacından toplanmıyor ya. Bunları tavuk yumurtluyor. Siz kaç tane tavuk çiftliği kurdunuz ki 1,5 milyar yumurta yumurtlayacak ve bu adamlar yiyecek. O yüzden dolayı bizim 20-25 kuruşa aldığımız yumurta oldu 7 lira. Yine yemeğe dönelim. Neden et fiyatları, peynir, süt neden çıldırdı? Ya 12 milyon yabancı öğünde bir kap yemek yese, öğünde 12 milyon bir günde kaç yapar? 36 milyon kap yemek yapar. İnanın hesapladım ben, 15 milyar kap yemek ediyor bir senede. Biz bunu karşılayacak hangi çiftlikleri kurduk? Hiçbirini kurmadık. Çiftçiyi batırdık, hayvancıyı batırdık, süt üreticilerini batırdık.
Talebi arttırıyoruz ama arz.
Evet, yine halkın hiç düşünmediği bir şey daha var. Bu insanlar ne kadar su kullanıyor, değil mi?
İstanbul'da diyor ki su kıtlığı başladı falan filan, barajlar tükendi. Bunu izlemiyor musunuz? Kardeşim 12 milyon insan ortalama insan tuvalete gidiyor, banyo yapıyor, elbisesini yıkıyor, bulaşığını yıkıyor, yemek yapıyor. Velhasılı su kullanıyor ya. Ortalama bakın 10, ortalama 8'en litre ediyor. En az. 8'enle çarp. Samimi söylüyorum, Van Gölü büyüklüğünde su kullanıyorlar bir senede. Peki siz bu insanların su ihtiyacı için kaç tane baraj yaptınız bana söyleyin. İstanbul'a ne kadar su taşıdınız, boru çektiniz? Ankara'ya ne yaptınız, İstanbul'a ne yaptınız, ne bileyim Antep'e, Urfa'ya ne yaptınız ya bunun karşılığında siz? Eve dönelim. 4 tanesini bir aile sayalım. 3 milyon ev demek. Neden o zaman ev kiraları bu kadar arttığının cevabı ortada. 3 milyon ev mi yaptın lan sen? 12 milyon yabancıyı bu ülkeye soktun, buyur gel.